Merhaba değerli Karasulular. Ben Karasulu'nun meclis üyesi Mithat Kandil. Şu an bulunmuş olduğum yer Karasu Plaj Caddesi 1643 ada 1 parsel. Biliyorsunuz bu alan daha önce Luna Park alanıydı. Karasu Belediyesi bir yıkım kararı çıkarak bu alanı boşalttı. Bu yaz sahildeki kaldırımlarımızı işportacılara kiraya verdi. Burayı kullandırmadı. Nüfusumuzun 1 milyona çıktığı, araç yoğunluğunun çok fazla olduğu dönemde bu alanı otopark olarak da kullandırmadı. Nedense seçim öncesi ani bir kararla belediye iş arabalarıyla bu alana temel açtı. İnsanların şikayeti üzerine burasıyla bu alanla ilgili Karasu Belediyesi'ne bir soru önergesi verdik. Dedik ki buraya yapılan OSB'ler ki her bir tanesi 300-400 TL ve bu OSB'lerin reklam giydirmeleri şu an hepsi tarumar olmuş durumda. Aynı zamanda Ankara'da RETA adlı bir firmaya ödediğiniz para ve bunun faturaları burasıyla alakalı. Burası Karasu'nun en güzel lokasyonu, en değerli arsası. Karasu'nun yüzü, yani Karasu'ya gelen yerli yabancı turisti karşılayan bir yer. Şu an burası müptezellerin, insanların tuvalet alanı haline, aslında anlatamadığım birçok şeyin yapıldığı bir alan haline gelmiş durumda. Bura soru önergesiyle alakalı Karasu Belediyesi'nin, yani Sayın İshak Sarı'nın bize verdiği cevap şöyle. Fizibilite çalışmalarımız devam ediyor. Bunun üzerine biz de sosyal medyada ve dijitalde size konunun ne olduğunu, yaptıklarımızı anlatmak istedik. Herkese sevgiler, saygılar. Patron sizsiniz efendim.